PTT 1. Lig'de perde açılıyor. Elazığspor ilk hafta müsabakasında İzmir temsilcisi Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Saat 21'de başlayacak müsabaka Bursa Atatürk Stadyumunda oynanacak. TRT Web'den naklen yayınlanacak Göztepe Elazığspor karşılaşmasını Denizli Bölgesi Üst Klasman Hakemi Ümit Öztürk yönetecek. Elazığspor ilk kez 1975-1976 sezonunda Türkiye Kupası'nda karşı karşıya geldiği Göztepe ile 3 senelik aradan sonra yeni sezonun ilk maçında 13. randevuya çıkacak. Elazığspor Göztepe rekabetinde 13. randevu öncesinde oynanan müsabakalarda Elazığspor 2 maçtan sahadan galibiyet ayrılırken 4 maç beraberlikle sonuçlandı. 6 karşılaşmayı ise Göztepe kazandı. Elazığspor Göztepe filelerine 12 gol gönderirken kalesinde ise 19 gol gördü. Elazığspor'un Göztepe karşısına Serdar Kulbilge, Murat Akyüz, Mehmet Yiğit, Cilbinya, Onur Güney, Murat Kayalı, Prens Segbefia, Tom Taner Yalçın Traore ve Serdar Özbayraktar muhtemel 11 ile çıkması bekleniyor.